Ben Mehmet Demir. Bugün Tunceli'de ilk kar yağışını gösteriyorum. Evet, böyle kar yağıyor. Şu anda merkezde kar kalınlığı on santimetreyi geçti. Ovacık'ta yüz on santim, Pülümür'de kırk santimi geçmek üzere. Ee, işte geçmişte Tunceli'de kar yağışının çok olmasının nedenlerinden biri kuzeyde, Balkanlarda gelen yağışlarla e, kar, soğuk hava, yağış bırakıyordu. Dolayısıyla metrekareye iki bin kilogram civarı, e, iki bin kilogram civarı, evet şöyle yapalım daha güzel bir görüntü, evet. E, e, evet. Bırakıyordu. E, dolayısıyla şimdi özellikle Akdeniz alçak basıncı, yani alçakta Akdeniz alçak basıncı biliyorsunuz ılıman, dolayısıyla kar yerine yağmur yağıyor. Bu yağmur da direkt akışa geçerek hemen hem erozyona neden olur, hem toprak yüzeyi karla örtülü olmadığı için yumrulu bitkiler zarar görür, dondan etkilenir. Dolayısıyla e, bitki arboretumu da miktarında da azalma olur. Dolayısıyla e, Milli Park'ta Milli Park olma özelliğini de kaybederdi. Ama işte iki yıldır ilk kez Balkanlardan, yani kuzeyden gelen e, soğuk ve yağışlı, kar yağışlı hava ilk kez Tunceli'ye geldi. Herkesin gözü aydın ama işte medeni çağdaş bir ülke e, ne yazık ki değiliz. Eğer olsaydık tabii ki e, dolayısıyla e, gölet yapılırdı ve bu göletlerde sulu ziraata gelir, refah çiftçinin, köylünün refahı yirmi kat artacaktı. E, dolayısıyla e, yirmi kat refah artınca da e, mutlu olacaktı. Ama maalesef ekonomik kriz dediğimiz, keyfi yönetim dediğimiz sistem nedeniyle vatandaş fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş, perişan bir hal almış. Önümüzdeki yıllarda da Tunceli'de ve yakın bölgelerde de gölet olmadığı için Kacarlar Göleti mesela on yıldır tutulmasına rağmen bir metre araziyi dahi sulamamıştır. Ama yazık, işte üzgünüz ama Maalesef bu ülke üç milyar insanı bile besleyecek durumdayken kaynaklar yerinde zamanda kullanılamıyor. Kaynaklar heba ediliyor, peşkeş çekiliyor. Bir avuç azınlığa terk edilmiş keyfi idare. Eskide örfi idare, şimdi keyfi idare. Neyse, gene de umutsuzluk vaat etmeyelim. Ee, geliyor gelmekte olan aydınlık bir Türkiye mutlaka kavuşacağız. Umutsuzluk yok. Mutlu olalım, umutlu olalım. Gene de bu kar bize büyük umutlar, büyük kaynak getiriyor. Bir, bir ülkede dağın ve suyun değeri bilinmezse tabii ki orada kalkınma olmayacaktır. Bu akşam Tunceli'den sesimi duyuyorsanız herkese sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.